Ameliyat için neden 14-16 yaşlar bekleniyor? Şimdi biz ameliyatlarda niye 14-16 yaşı bekliyoruz? Kemik gelişimi tamamlansın diye. Çünkü biz bu vidaları uyguladığımız andan itibaren o seviyede omurgada büyüme duruyor artık. Diyelim ki 8 yaşında bir çocuğu ameliyat ettik. 8 yaşında gövdesinin boyu 40 santimdi diyelim. Bu 14 yaşına geldiği zaman o vidaladığımız bölge gene 40 santim olarak kalacak. Hiç büyümeyecek. Ama kolları ve bacakları büyüyecek. Bakınız burada resimdeki bu bir tabi örnek bu. Hastanın gövdesi omurgasına göre oranladığımız zaman daha kısa. Dolayısıyla kolları bacakları uzun. Bu başka bir Marfan sendromu diye başka bir hastalık. Hani bunda skolyoz vardı, ameliyat olmuş, böyle olmuş değil. Ama erken yaşta eğer kemik gelişimi tamamlanmadan ameliyat edersek görüntü böyle oluyor. Gövde vücut oranına göre daha kısa kalıyor. Kollar, bacaklar daha uzun oluyor. Buna hani halk arasında örümcek tipli çocuklar adı veriliyor. Bu yüzden biz kemik gelişiminin tamamlanmasını bekliyoruz. Omurganın da kendi büyümesinin tamamlanmasını bekliyoruz. Türkiye'de bu 14-16 yaşlarında tamamlanmış oluyor ve o yaşlarda da genelde ameliyatlar yapılıyor. Daha önce yapılmıyor mu? Yapılabiliyor. Yani pratik olarak şöyle düşünüyoruz. Diyelim ki 12 yaşında bir hasta ama vücut gelişimi gerçekten çok ileri. Annesinin boyunu geçmiş. Diyelim ki bir kız çocuğumuz işte 175 santim. Bunlarda da tabii kemik gelişimine yine bakıyoruz ama bu denli hassas davranmayabiliyoruz. O zaman biraz daha 13 yaşında, efendim 12 yaşında da ameliyat ettiğimiz gelişimi iyi olan çocuklarda var. Soru 10 yaşın altında, hatta 2-3 yaşında da ameliyat olanlar var. Duyuyoruz bunu. Şimdi siz diyorsunuz 14 yaşında da bu çelişki oluşturmuyor mu? Evet. Şimdi birinci bölümde anlatmıştım. Skolyozun bazı tipleri var mesela. Konjenital tiplerinde doğuştan itibaren kemiklerde bir anormallik, bir eğrilik saptanabiliyor. Yine bu idiopatik skolyozların erken başlangıçlı olanları var. Her ne kadar adolesan çağda başlayanlar en sık olsa da 7 yaşında 8 yaşında, 5 yaşında başlayan bunları early onset scoliosis derler. Daha erken yaşta başlayan skolyozlu olan hastalarda ilerleme tabii daha agresif oluyor. Bu çocuklara 9 yaşında, 10 yaşındayken 50 derece skolyoza ulaşıyorlar. Şimdi bunu da 15 yaşına gelsin diye beklediğimiz zaman o skolyoz 100 derece. O zaman bazı teknikler var. Bakın burada 3 tane değişik resim var. Soldaki ikisi beraber. Bu ortadaki resimdeki roda manyetik rod deniyor. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane vidayla alttan ve üstten fikse edilmiş. Orta tarafına, ortadaki bölgelere vida uygulanmamış. Bu ameliyat böylelikle yapılıyor. Ondan sonra hasta belli periyotlarla polikliniğe geliyor. Hastanenin poliklinik bölgesinde şu cihaz bu rodun üzerine dışarıdan bastırılınca burada manyetik, mıknatıslı bir alan var. Efendim cihazımızı buraya koyduğumuz zaman bu rodun boyunu uzatıyor. Belli aralıklarla çocuk büyürken biz de rodumuzu büyütüyoruz. Bu manyetik rod olmadan önce bizim kullandığımız eski konvansiyonel rodlar, bakın burada da bir kırıklık da olmuş hatta. Efendim biz de bunları uyguluyorduk. Halen de uygulananlar var. O zaman ne oluyor? Şu bölgeden diyelim ki 6 ayda bir çocuğu tekrar ameliyata alıyoruz. Sadece bu bölgesini açarak buradan rodları çocukla beraber uzatıyoruz. Bunlara büyüyen rod deniyor. Dolayısıyla daha erken yaşlarda da böyle ameliyatlar yapılabiliyor. Bunlarda füzyon yapılmadığı için büyüme devam ediyor. En son artık diyelim 14 yaşına kadar bu şekilde geldikten sonra o zaman kalıcı bir ameliyat yapılarak bu sistem çıkarılıp tekrar diğer vidalarla füzyon uygulanıyor.